Muhtemelen kamera çok sallanıyor. Şunu hyper smooth almam lazım. Yani titreşim engelleyici en üst seviyeye almam lazım. Ön tekerlek patlamış olabilir ha. Kayışı biraz sıktım. Evet beyler. Selamünaleyküm. Evet, bu bir deneme çekimi. Neden deneme çekimi? İlk defa göğüs bandına taktım kamerayı motosiklet sürerken. Normalde bisiklet sürerken takıyorum. Kaska taktığım zaman çok rüzgar alıyor. Bak keçiye gidiyor, ne güzel.
Kaska taktım mı çok rüzgar alıyor arkadaşlar. Bir de böyle bir şey deneyeyim dedim. Şu camdan dolayı muhtemelen rüzgar sesi çok fazla gelmeyecek. Ama benim sesim net gelecek mi onu bilmiyorum. Onun denemesini yapıyorum şu an. Geç geç. Mikrofon aparatı aldım GoPro'ya ama çalışmadı. Çok ses alıyor bir de. Mikrofonu normalde kaskın içine takacaktım. Şimdi böyle bir şey deniyorum işte. Bu aklıma geldi. Muhtemelen ses çok iyi gelmeyecek. Gelirse belki böyle devam ederim. Yani kamera şu hizada. Normal şartlarda rüzgarın çok fazla gelmemesi lazım. Evet, ben de çok merak ediyorum. Eve gidince anlaşılacak. Bu GoPro'ların da böyle bir handikapı var arkadaşlar. Mikrofon için mikrofon aparatı alman lazım. Mikrofon alman gerekiyor. Bir sürü parça alman gerekiyor. Bunlar da hep para. Evet, yeşil yandı. Devam edelim. Beni takip edenler bilir. Normalde elektrikli bisiklette çektiğim videoları hep bu şekilde çekiyorum. Göğüs bandına takarak. Sen ne yapıyorsun? Bu ne böyle? Motosiklette de normalde kaska takarak çekiyorum ama işte rüzgar sesi çok geliyor. Konuştuklarım anlaşılmıyor.
Yani buna her türlü bir mikrofon aparatı şart. Ama bir de böyle bir merak ettim yani. Bunun denemesini yapıyorum şu an. Kısa bir sürüş videosuyla. Karagümrük'ten buradan sahile ineceğim. Oradan da eve çıkarım. Buradan inelim mi? Aynen buradan inelim. Dün 3 saatlik bir video çektim. Rumeli Feneri'ne gittim arkadaşlar. Kaska taktım kamerayı. Aha. Gitti. Aman Allah'ım. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, ne korktum ya. Gördünüz değil mi acemiliği? Acemilik böyle bir şey işte. Kill switch'i kapatmışım. Giderken motor istop etti. Ulan ne tırstım arkadaş ya. Ulan gaz kolunu çeviriyorum çeviriyorum gitmiyor. Yeni benzin aldım, onunla mı alakalı dedim. Eyvah. Şimdi dedim rezil olduk yolda. Kimi çağıracağız, motoru nasıl çekeceğiz? Ya sen ne yapıyorsun? Ulan bunu nasıl indirdik aşağıya arkadaş ya? İlk defa başıma geldi. Şimdi görüntüde olunca tamam mı? Ekranda gitmeyince sanki istop etse ekran gider diye düşündüm. Ekran gitmeyince dedim gaz kolun acaba teli falan mı koptu? Çeviriyorum çeviriyorum tepki vermiyor. Öğreneceğiz öğreneceğiz. Ama çok seri hızlanıyor bu Jetix ya.
Evet, ne diyorduk? Rumeli Feneri'ne gittim arkadaşlar. Kaska taktım kamerayı tabi. Kaska takmadan önce de GoPro'nun üstündeki kendi mikrofon çıkışlarının önüne sünger çektim. O sünger rüzgar sesini azaltıyor. Bayağı fark ediyor yani. Şimdi videoyu editliyorum. Bir iki güne kadar atarım, takipte kalın.
Oraya dönecek.
Bunu çekiyor muyuz? Ha, çekiyor. Aslında bu kask açık kask olsa sesim daha net gelir. Ama açık kask kullanmak da çok tehlikeli. Çünkü kaza yaptığınız zaman direkt şu ön taraf. Şu an sesi nasıl alıyor çok merak ediyorum. Deli gibi rüzgar var. Evet, ses iyi alırsa belki bu şekilde devam ederim artık çekimlere. Ama bu şekilde de rüzgar gelecek muhtemelen. Neyse devam edelim. Buradan girecektim ama. Bu ne, bu kadar ışık olur mu ya? Her ışığa denk gelinir mi arkadaş ya? 3000 kilometrede aldım cihazı. 4400 olmuş. 2-3 ay falan, 2 ay olmuştur. Çalışıyoruz. Çok fazla süremiyoruz ki.
Arama tarama faaliyetleri. Bu yer arıyor galiba. Ya çocuk yolun ortasında dolanıyor ya. Allah korusun ya. Milletin de başı belaya girer. Anası orada yemek yiyor. Çocuk yolun ortasında dolanıyor. Biz buradan sıyrılalım.
Evet, kapıyorum beyler. Görüşürüz. İnşallah güzel bir çekim olmuştur. Ses net geliyorsa artık belki böyle devam ederiz. Böyle çekim yapacak arkadaşlar için de belki tavsiye niteliğinde olur. Burada kediciklerimiz var. Onlara da... Kız, kız gel. Pişt. Gel. Gel bakayım. Gel eşeği eşek. Gel eşeği eşek. Gel gel gel. Ne? Ne oldu? Ay çok zayıflar ya. Kemikleri çıkmış. Size yaş mama getireyim bir ara. Şimdilik bununla idare edin. Tamam mı? Ne?